Herkese merhaba. Bugün sizinle limonlu cheesecake yapacağız. E, limonlu cheesecake için ilk olarak iki tane Burçak bisküvi, bu küçük paketlerden yaklaşık üç yüz gram. E, ben tabanı için fındık kullanmayı da seviyorum. Yarım su bardağı fındığımız, üç yemek kaşığı toz şekerimiz. Böyle dolu dolu bir kaşık değil, hafif silme. Bunları bir güzel rondodan geçiriyoruz. Daha sonrasında bir tane kelepçeli şöyle kek kalıbımızın tabanına yağlı kağıdı yerleştirdim. Sonrasında buradan sıkıladım. Sıkıladıktan sonra da fazlalık parçayı makasla kestim. Tabanı için yağlı kağıdımızı döktükten sonra kaşık yardımıyla güzelce bunu eşit bir şekilde kalıbıma sabitleyeceğim. Ee, bisküvi tabanımı kek kalıbıma dökmüştüm. Kaşık yardımıyla ya da bir spatula yardımıyla şöyle eşit bir şekilde, her tarafı eşit olacak şekilde güzelce bastıra bastıra kalıbıma yayıyorum. Bu işlemden sonra e, hazırlamış olduğum bu tabanı yüz altmış derece fırına e, göndermem gerekiyor. Ama burada bir püf noktası var göndermeden önce. E, bir sonraki katman olan krema katmanını pişirirken e, bir şeye koyacağız. E, su kabına koyacağız. O şekilde fırına vereceğiz. Su kabına koyunca da bu yanlardan ıslanma olmasın diye, eşit bir şekilde pişebilsin diye e, kalıbımızı dıştan şöyle bir alüminyum folyoyla sarmamız gerekecek. Şu şekilde alüminyum folyoyla her tarafını sardık. Şimdi bunu yüz altmış derece sıcaklıktaki fırınımıza on dakika pişirmek üzere koyuyoruz. on dakika piştikten sonra çıkaracağız. Tabanımız on dakika sonra fırından çıktı. Şimdi kenara alıp soğuması için bırakıyoruz. Koymamız gereken malzemelerimiz labne peyniri altı yüz gram yaklaşık. Kabımıza aldık. Daha sonrasında e, üzerine bir su bardağı toz şeker, üç kaşık da un ilave edeceğiz. Unumuz yine çok aşırı tepeleme değil. üç yemek kaşığı da unumuzu ilave edeceğiz. Ve sonrasında bunu bir mikser yardımıyla, e, düşük devirde, yalnız bu çok önemli, çok fazla, e, köpürtmememiz gerekiyor. Düşük devirde bunları homojen bir karışım olana kadar güzelce çırpmamız gerekiyor. Karıştı. Sonrasında, e, iki yemek kaşığı limon suyu. Limonun büyüklüğüne göre bir buçuk iki limondan, e, çıkıyor. Bu limon suyumun üzerine, e, bir paket kremamı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Malzememin içine bunları da ilave edeceğim. Ve karıştırmaya tekrar devam edeceğim. Şöyle şu kaşık yardımıyla bir sıyırmak istiyorum. Kaşığım da iyice aksın. Güzel karıştırıyorum. Siz bunu kaşık yardımıyla ya da, e, manuel bu fırçalar, çırpıcılar yardımıyla da yapabilirsiniz. İlla böyle mikserle yapmak zorunda değilsiniz. Çünkü bakın şöyle karıştırdığım zaman da güzel bir şekilde karışıyor. Daha sonrasında, e, homojen bir şekilde karışan karışımıma dört tane yumurta ilave edeceğim. Ancak burada şöyle bir püf noktası var. Yumurtaları teker teker ilave edeceğim. Bir tane yumurtayı kıracağım, onu karıştıracağım. Homojen bir şekilde karıştığını gördükten sonra yumurtalarım orta büyüklükte. Eğer çok büyükse yumurtalarınız, üç yumurta da olabilir. Kırdım. Bunu karıştırdım. Karıştırdım. Şimdi ikinci yumurtamı kıracağım.
Vallahi yumurta kırmak da zor iş. Şu an onu anlıyorum. Evet, ikinci yumurtam da güzel bir şekilde karıştı. Şimdi üçüncü yumurta. Evet, sırada son yumurta var. Dördüncü yumurtamı da kırıyorum. Aynı zamanda dökülen şeyleri. Evet, karıştırma işlemim tamamlandı. Şimdi, e, fırından çıkardığım bisküvi tabanımı bir tane yaparken de bahsettiğim tepsiye yerleştiriyorum. Sonrasında bu tepsinin yarısına kadar su ilave ediyorum. Karışımımı klasik kek işleminde de, kek yaparkenki işlemde yaptığımız gibi şu şekilde biraz sallıyorum ki içerisindeki boşluklar dışına çıksın diye. Bu şekilde, e, hazırladığımız kremayı da, e, döktükten sonra yüz yetmiş yüz seksen derece, e, fırınınızın sıcaklık seviyesine göre yüz yetmiş derecede olabilir. Eğer, e, çok ısıtmıyorsa yüz seksen derecede yetmiş dakika üzeri hafif böyle kızarana kadar, tatlı bir kızarıklık olana kadar, e, pişiriyoruz. Yaklaşık yetmiş dakika boyunca, e, pişirdiğimiz kekimizi fırınımızdan çıkarıyoruz. Üzeri bu şekilde kızarmış oluyor. Bir kenarda soğumaya bırakıyoruz. Bu süreçte biz de üzeri için, e, limon sosunu yapmaya başlayacağız. Limon sosumuz için, e, iki tane limonu, orta büyüklükteki limonu sıkıyoruz. Bir tenceremize alıyoruz. Aldıktan sonra altını yakıyoruz.
E, limonlarımızın hafif kaynamasını bekliyoruz. Isınıp kaynamaya başlayan limon sosumuzun üzerine yarım su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonrasında bu karışımımızın üzerine iki yemek kaşığı nişasta ilave ediyoruz. Nişastamızı ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Nişastaları ilave ettikten sonra karışımımıza yarım süt, yarım su bardağı, karışımımıza yarım su bardağı sütümüzü ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Koyulaşana kadar karıştıracağım. Şimdi gördüğünüz gibi sadece limon suyu, nişasta ve süt ilave ettiğim karışımın limonlu cheesecake için rengi biraz açık, böyle bayağı açık sarı. Ben bunu tam böyle pastanelerdeki cheesecake'lerde olduğu gibi koyu sarı, böyle parlak ve koyu sarı olması için bir buçuk tatlı kaşığı zerdeçal ilave ediyorum. O zaman rengi böyle çok güzel bir şekilde tam o pastanelerde gördüğümüz halini alıyor. Şöyle bir tane öncelikle ekliyorum. Bir tatlı kaşığına karıştırıyorum. Eğer yeterli bulmazsam rengini biraz daha ilave edeceğim ama sanki bir tatlı kaşığı zerdeçalım yeterli oldu gibi. Hafif altını açıyorum ocağımın. Şimdi topaklanmasın diye güzelce karıştırıyoruz. Koyu bir kıvam alana kadar bunu bu şekilde karıştıracağız. Koyulaşmaya başladıktan sonra da iki yemek kaşığı tereyağımızı ilave edeceğiz ki hem lezzet versin hem de parlaklık versin diye. Şu an karıştırmaya devam ediyoruz topaklanmasın diye. Karışımım katılaşmaya başladı. Bu hale geldikten sonra iki yemek kaşığı tereyağımı da ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Tereyağım eridikten sonra kıvamım bu şekilde oldu. Şöyle akışkan bir kıvam. Rengi ise çok güzel canlı bir sarı.
Şöyle göstereyim. E, limonlu sosum hazır. Bunu şimdi e, biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonrasında e, soğuyan kekimin üzerine döküp buzluğa vereceğim. Buzlukta yaklaşık bir bir buçuk saat dinlendirdikten sonra normal dolap tarafına çıkarıp e, bir iki saatte orada dinlendirirsem e, tam kıvamında bir cheesecake'im olmuş olacak. Şimdi e, bunu soğumak için kenarda biraz dinlendiriyorum. Şöyle kıvamını tekrar göstereyim. Soğuması için bırakıyorum. Bir kenara soğuması için ayırdığım kekim ve limonlu sosum güzel bir şekilde ılıdılar. Çok aşırı buz gibi değiller. Kek belki e, buz gibi şekilde, yani çok soğumuş bir şekilde olabilir ama sosum çok soğuk olmasın, ılık olsun. Çünkü e, katılaştığı zaman bunun yayılması zor olacaktır. Şimdi sosumu kekimin üzerine güzelce, evet, sosumu döktüm. Buna eşit bir şekilde yayıyorum. Evet. Sosum çok güzel. Kıvamı güzel oldu. Tadının da güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunun üzerine güzel bir şekilde jelatin çektikten sonra buzluğa atacağım. Ee, buzluğa attıktan sonra iki saat dinlendireceğim. Daha sonrasında çıkarıp bir buçuk iki saatte üst dolap tarafında dinlendireceğim. Sonrasında kıvamını, aldığı görünümü sizinle paylaşacağım.